Merhaba arkadaşlar, Hocam Burada kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bir 6. sınıf matematik dersiyle daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugünkü konumuz sıvı ölçme birimleri, litrenin, desilitrenin, santilitrenin, mililitrenin ne olduğunu, birbirleri arasındaki dönüşümlerini ve en önemlisi de arkadaşlar hacim ve litre bağıntısına birbirleri arasındaki dönüşümlerine bakacağız. Eğer videoyu sonuna kadar dikkatli bir biçimde izlemeye hazırsanız dersimizle başlıyorum. Öncelikle arkadaşlar bu konuda şunu bilmeniz gerekiyor. Sıvı maddeler litre ile ölçülüyor. Sıvı ölçü temel birimi ise arkadaşlar litredir ve büyük L ile gösterilir. Litreyi ifade etmek için büyük L kullanıyoruz. Sıvı ölçüsü temel birimimiz de litre. Şimdi her zaman yaptığımız gibi arkadaşlar sağ tarafta sizler için dönüşüm tablomuzu çizdim. Şimdi büyükten küçüğe doğru litre, desilitre, D, L olarak gösteriliyor. Santilitre, C, L olarak gösteriliyor. Mililitre, ML olarak gösteriliyor. En küçük sıvı ölçme birimi. Peki şimdi dönüşüm tablomuza bakalım. Büyükten küçüğe doğru yazılmış arkadaşlar. Litre, desilitre, santilitre, mililitre. Şimdi her zaman yaptığımız gibi yukarıdan aşağıya giderken ne yapıyorduk? Çarpı 10 yapıyorduk. Peki aşağıdan yukarıya çıkarken ne yapıyorduk? Bölü 10 yapıyorduk. Ancak her bir basamak için bunu yapıyorduk, unutmayın. Yani litreden desilitreye bir dönüşüm sorulursa çarpı 10. Desilitreden santilitreye çarpı 10, santilitreden mililitreye çarpı 10. Ama litreden santilitre derse arkadaşlar bakın 1 ve 2 basamak olduğu için 2 kere 10 ile çarpacağız. Yani 100 ile çarpıp sayının sonuna 2 tane 0 ekliyorduk. Peki aşağıdan yukarıya çıkarken nasıl oluyor? Bu sefer de her bir basamak için bölü 10 arkadaşlar. Mililitreden santilitreye bölü 10. Santilitreden desilitreye bölü 10. Desilitreden de litreye bölü 10 yapıyorsunuz. Ancak size mililitreden desilitreye gitmeniz istenirse bakın 1 ve 2 basamak var. 2 basamak için de bölü 10, bölü 10'dan bölü 100 yapıp 2 tane 0 olduğu için basamakları 2 tane sola kaydırmamız gerekiyordu. Bunu unutmuyoruz. Buradaki notumuzu da okuyalım. Büyük birimleri küçük birimlere çevirirken indiğimiz her basamak için çarpı 10. İndiğimiz her basamak için çarpı 10. Küçük birimleri, en küçük birimimiz mililitreydi. Küçük birimleri büyük birimlere çevirirken çıktığımız her basamak için bölü 10. Bakın çıktığımız, yukarıya doğru çıktığımız her basamak için bölü 10 yapıyormuşuz. Lütfen bu dönüşüm tablosunu siz de defterlerinize not alın ve öğrenmeye çalışalım. Bu kısım oldukça önemli. Eğer defterlerinize not aldıysanız ve hazırsanız ikinci sayfamıza geçiyorum.
İkinci sayfamızda ise arkadaşlar aşağıda verilen sıvı ölçü birimlerini istenen sıvı ölçü birimine çevirelim demiş. Şimdi her zaman yaptığımız gibi ben sağ tarafta sizler için dönüşüm tablomuzu çizdim. Siz de lütfen buraya bakmadan dönüşüm tablonuzu defterlerinize kendiniz yazmayı deneyin. Şimdi ise örneklerimizi hep beraber çözelim. Şimdi bakıyoruz. Sol tarafta litre verilmiş, sağ tarafta desilitre isteniyor. Bakalım litreden desilitreye nasıl gidiyoruz? Bakın litreden desilitreye. Yukarıdan aşağıya değil mi arkadaşlar? Ve tek bir basamak var. Yukarıdan aşağıya ve tek bir basamak için biz ne yapıyorduk? Çarpı 10 yapıyorduk. Bir sayıyı 10 ile çarpmak da ne demekti? Sayının kendisini yaz, sayının sağına 0 ekle. Bu kadar arkadaşlar. 5 litre 50 desilitredir diyoruz. Evet, ilkini yaptık. Sıra geldi ikinci örneğimize. 5 litre kaç santilitre demiş. Bu sefer litreden santilitreye gitmemi istiyor. Şimdi bakın tekrar yukarıdan aşağıya. Ancak bu sefer bir basamak yok. Kaç basamak var ona bakalım. Bir basamak buradan, bir basamak da buradan arkadaşlar. İki basamak var. Peki bir sayıyı 2 kere 10 ile çarpmak ne demek? Sayıyı 100 ile çarpmak demek. Yani bakın 1 0 buradan, 1 0 da buradan sayıyı yazıp sayının sonuna 2 tane 0 ekle demek. O halde 5'i yazıp sayının sonuna 2 tane 0 ekliyorum. 5 litre 500 santilitredir diyoruz. Diğer örneğimize geliyorum. 5 litre kaç mililitre? Bu sefer litreden mililitreye sormuş. Bakalım litreden mililitreye nasıl gidiyoruz arkadaşlar? Bakın tekrar yukarıdan aşağıya bir basamak burada. İki basamak burada. En son mililitre olduğu için üçüncü basamak da burada. Yani 3 kere 10 ile yani 1000 ile çarpıyoruz. Peki bakalım 3 10 ile çarpmada kaç sıfır var? 1, 2 ve 3 sıfır var. 3 sıfır olduğu için sayımı yazıp ne yapacağım? Sayımın sonuna 3 tane sıfır ekleyeceğim. Böylelikle 5 litre 5000 mililitredir diyoruz. Çok kolay ve hızlı bir şekilde çözmüş oluyoruz. Diğer örneklerimize devam edelim. 3 desilitre kaç litre demiş. Şimdi arkadaşlar desilitreden litreye dikkat edin. Desilitreden litreye yukarıdan aşağıya gidebiliyor muyum? Hayır. Nasıl gidebiliyoruz arkadaşlar? Aşağıdan yukarıya. Peki aşağıdan yukarıya ve tek bir basamak için ne yapıyorduk? Bölü 10 yapıyorduk. O halde desilitreden litreye giderken bölü 10 yapacağız. Peki burada 3 desilitre verilmiş. Bizim bölü 10 yapmamız için ne gerekiyor arkadaşlar? Sayıyı bir tane sıfır olduğu için bir sola kaydırmamız gerekiyor. Bakın 3 yazalım. Sayıyı bir tane sola götürüyorum. Buraya virgülümü yazıp en sol tarafa da 0 yazıyorum. Bu kadar basit arkadaşlar. 3 desilitre 0,3 litre olmuş oldu. Bir sayıyı 10 ile bölmek demek sayıyı sola bir tane kaydır, virgül koy ve 0 ekle demek. Bunu unutmuyoruz.
Diğerine bakıyoruz. 3 desilitre kaç santilitre? Bakın bu sefer desilitreden santilitreye. Ben desilitreden santilitreye yukarıdan aşağıya biçimde ulaşıyorum. Doğru mu? Peki tek bir basamak için ne yapıyoruz arkadaşlar? Çarpı 10. O halde 3'ümü yazıyorum. 10'da 1 sıfır olduğu için 3'ün yanına 1 sıfırımı ekliyorum. Böylece bunu da çözmüş olduk. Diğerine geçiyoruz. 7 santilitre kaç litre? Bakın santilitreden litreye. Biz santilitreden litreye nasıl ulaşırız arkadaşlar? Aşağıdan yukarıya. Burada bir basamak, burada da bir basamak. Santilitreden litreye 2 kere 10 ile bölerek ulaşıyorum. Peki 2 kere 10 ile bölmek ne demek? Sayının solundan arkadaşlar 2 tane sıfır ilerle demek. Şimdi 7'mizi yazdık. Sayıyı sola doğru ilerletiyoruz bakın. 1 0 burada. İkinci sıfırımı da buraya koydum. 2 basamak ilerlettim. Virgülümü koyup sıfırımı ekledim. Böylelikle arkadaşlar 7 santilitre 0,07 litre olmuş oldu. Diğer örneğime geliyorum. 7500 mililitre kaç santilitre? Şimdi mililitreden santilitreye dikkat. Aşağıdan yukarıya. Kaç basamak var arkadaşlar? Bir basamak var. Yani ne yapıyoruz? Bölü 10 yapıyoruz. Bir sayıyı 10'a bölmek ne demek? Sayının basamak değerini bir küçült. Sayıdan bir sıfır sil demek. Eğer varsa, yok ise de sola sayıyı kaydırıyorduk. Burada 0 olduğu için bir tane sıfırı siliyoruz. Kolaylıkla 7500 mililitre 750 santilitredir diyoruz arkadaşlar. Birinci örneğimizin son sorusuna geçiyorum. 7500 mililitre kaç desilitre demiş. Şimdi mililitreden desilitreye geçiyoruz. Bakın bir basamak burada aşağıdan yukarıya. Bir basamak da burada aşağıdan yukarıya. 2 kere 10'a böleceğim. Yani 100'e böleceğim. Yüzde kaç sıfır var arkadaşlar? 1 ve 2 sıfır var. O halde sayıdan 1 ve 2 sıfır siliyorum. 7500 mililitre 75 desilitredir diyoruz. Kolay bir şekilde dönüşümlerimizi yapıyoruz. Her zaman dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar, önce dönüşüm tablosunu çiziyoruz. Yukarıdan aşağıya giderken her bir basamak için çarpı 10, aşağıdan yukarıya çıkarken her bir basamak için bölü 10 yapmayı unutmuyoruz. Siz de dönüşüm tablosunu defterlerinize not alın dediğim gibi ve ardından arkadaşlar çözümlere bakmadan sol taraftaki soruları verilen ölçü birimlerine dönüştürmeye çalışın. Bakın beraber yapmadan tek başınıza da arkadaşlar bu sonuçlara ulaşabilecek misiniz? Kendinizi test edin. Eğer kendinizi test ettiniz ve hepsini doğru yapabildinizse lütfen bana yorumlarda iletmeyi unutmayın. Zaten eğer dikkatli dinliyorsanız hepinizin sorunsuz bir şekilde hepsini doğru yapacağına eminim. Şimdi ise biz diğer sayfamızla konu anlatımımıza devam edelim.
Arkadaşlar bu konudaki bir diğer önemli ve en önemli konulardan biri sıvı ölçü birimleri ile hacim ölçü birimleri arasındaki ilişki. Sorularda sık sık karşınıza geçecek. Sıvı ölçü birimini hacim ölçü birimine dönüştürmeniz istenecek. Bunun için bilmemiz gereken çok önemli ve bir tane kural var. Onu da öğrenirsek bu konuda da hiçbir sorun yaşamayacağız. Şimdi öncelikle sıvı ölçü birimleri ile hacim ölçü birimleri temelde aynı şeyi ölçtükleri için aralarında bir ilişki vardır ve birbirlerine çevrilebilir. Şimdi ben sıvı ölçü birimini hacim ölçü birimine çevirebileceğimi öğrendim. Sırada ise nasıl çevirebileceğim var. Bu da şöyle arkadaşlar. Mesela bir desimetre küplük hacme sahip bir su havuzu düşünün ve 1 desimetre küplük hacmi var. O havuz arkadaşlar 1 litrelik suyla dolar. Yani ne demek istiyorum? Dolayısıyla 1 desimetre küp 1 litreye eşittir. Sıvı ölçü ve hacim ölçü birimi arasındaki temel ilişki budur arkadaşlar. 1 desimetre küpün 1 litreye eşit olduğu. Lütfen bu formülü defterlerinize not alın ve karşınıza sıvı ölçü birimlerini hacim ölçü birimine dönüştürmeniz istenirse veya hacim ölçü birimini sıvı ölçü birimine dönüştürmeniz istenirse bu kuralı uygulayacağımızı unutmayalım. Bu kuralı anladıysanız, sıvının hacime dönüştürüleceğini de anladıysanız bir sonraki sayfamızda bu konuyla ilgili örnek bir soru yazdım sizler için. Onun çözümüne geçiyorum arkadaşlar. Şimdi bu konudaki örneğimiz arkadaşlar 1 metreküplük havuz kaç litre suyla dolar? Şimdi şu ilişkiyi görebiliyor musunuz? Hacim ölçü birimi ile sıvı ölçü birimi arasında bir ilişki var. Bir önceki sayfamızda bir ilişki olduğunu öğrenmiştik. Peki bununla ilgili de bir formül öğrenmiştik. O formül neydi? Sol tarafa onu yazalım ve hiç unutmayalım arkadaşlar. 1 desimetre küp 1 litreye eşitti. Hacim ve sıvı ölçü birimlerinde en önemli ve öğrenmemiz gereken formül bu. Tamam, bunu öğrendik. Şimdi ne yapmamız gerekiyor bakalım. 1 metreküplük verilmiş. Bize 1 metreküplük olarak verilmiş. Peki biz neyi biliyoruz? 1 desimetre küpün 1 litreye eşit olduğunu biliyoruz. O halde arkadaşlar öncelikle buradaki metreküpü desimetre küpe çevirmemiz gerekmiyor mu? Evet. Öncelikle metreküpü desimetre küpe çevirelim. Ancak metreküpü desimetre küpe nasıl çeviriyorduk hocam? Şöyle arkadaşlar, onun da dönüşüm tablosunu öğrenmiştik. Metreküp, desimetre küp, santimetre küp, milimetre küp. Bu dönüşüm tablomuzu da hatırladık. Eğer arkadaşlar hacim ölçme birimleri ile ilgili sorun yaşıyorsanız açıklamalarda konu anlatımımızın linkini de ileteceğim. Onu da izlemeyi unutmayın. Çünkü bundan sonra karşınıza sıvı ölçme ve hacim ölçme birimleri ile ilgili arkadaşlar ortak sorular çıkacak. Eğer ikisinden birini bilmiyorsanız sorun yaşayacaksınızdır. O yüzden açıklamalarda da hacim ölçme birimlerinin linkini koyacağım. Lütfen onu da izlemeyi unutmayın. Şimdi ise yapmamız gereken neydi? 1 metreküpün kaç desimetre küp olduğunu bulalım ki ardından da bu formülle onu litreye yani sıvı ölçme birimine çevirelim arkadaşlar.
Şimdi metreküpten desimetre küpe bakın yukarıdan aşağıya ve bir basamak var. Biz küplerde arkadaşlar her bir basamak için ne yapıyorduk? Hatırlayalım, çarpı 1000 yapıyorduk. Çünkü küp olduğu için. Peki metreküpten desimetre küpe çarpı 1000 yapıyorsam bir sayıyı 1000 ile çarpmak ne demekti? Sayıyı yazıp sayının sonuna 3 tane sıfır ekle demekti. Peki 1 metreküp 1000 desimetre küp olarak buldum. Yani 1000 desimetre küplük neyin varmış? Havuzun varmış. Kaç litre suyla dolar diyor. 1 desimetre küp 1 litreyle doluyorsa arkadaşlar 1000 desimetre küp kaç litreyle dolar? Bu sorunun yanıtını bulduğumuzda bu soruyu yanıtlamış olacağız. Şimdi buradaki formülüme geldim. 1 desimetre küp 1 litre. Bana neyi soruyor? 1000 desimetre küpü. Yani neyini soruyor arkadaşlar? Çarpı 1000. 1000 katını soruyor. Peki desimetre küpü 1000 ile çarptıysam litreyi de ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Onu da 1000 ile çarpmam gerekiyor. Yani sayının sonuna 1, 2 ve 3 tane sıfır eklemem gerekiyor. Sonuç olarak 1000 desimetre küp kaç litreye eşittir arkadaşlar? 1000 litreye eşittir diyoruz. Böylelikle sorumuzu kolaylıkla yanıtlamış oluyoruz. Ne yaptığımızı tekrar hatırlatayım. Biz sıvı ölçme ve hacim ölçme birimi arasındaki ilişkiyi 1 desimetre küp 1 litreye eşit formülünden öğrendik. Yapmamız gereken her zaman bize verilen hacim ölçü birimini arkadaşlar desimetre küpe çevirmek. Bunu desimetre küpe çevirdikten sonra burada yaptığımız gibi 1000 desimetre küpe çevirdik. Ardından kaç litre suyla doları bulabilmek için ne yaptık? Bildiğimiz tek bir formülden 1 desimetre küp 1 litre olduğu için 1000 desimetre küp de 1000 litreydi. 1000 litre suyla dolar dedik. Böylelikle sorumuzu da kolaylıkla yanıtlamış olduk. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Sıvı ölçme birimlerini öğrendik. Hacim ölçme birimleri arasındaki ilişkiyi öğrendik ve bunlarla ilgili örnek sorular çözdük. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar sıvı ölçme ve hacim ölçme birimleri ile ilgili çok daha detaylı bir test hazırlayacağım sizler için ve bunu çözeceğiz. Ancak öncelikle sizden istediğim şey, lütfen konuyu dikkatli bir şekilde tekrar izleyin. Belirttiğim gibi ilk sorumuzdaki dönüşümleri bakmadan yapmaya çalışın ve sıvı ölçme birimi ve hacim ölçme birimi arasındaki formülü öğrenin. Bunu öğrendikten sonra bir sonraki test videomuzda hiçbir sorun yaşamayacaksınız arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz ve sizler için yararlı olduysa lütfen videomuzu beğenip Hocam Burada kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.